Ve o anda kalbine şu ilahi hitap gelir: Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Hani mekir mi, değil mi, rahmet mi? Bocaladın kaldın. O zaman şu ayet, e, gerçekten Allah'ın rızasını talep ediyorsan Allah'ın rahmetinden ümidini kesme, yoluna devam et. Emri ilahisi gelir. Bu emir sonra latif bir rüzgar gibi çevrende esmeye başlar. O estikçe seni bir şevk sarar. Allah'a karşı bir özlem, bir şevk duyarsın. Kendini Hakk'ın güzellik ve yücelik bahçesinde bulursun. Oranın güzelliğine hayran olur. Bülbül gibi tiryaklı, firaklı ötmeye başlarsın. İlahi nameler terennüm ederek bir gül dalından öbürüne konarsın. Ve sana öte alemlerden bir ilahi koku gelecek. Etrafına bakınacak, acaba bu nereden geldi diyeceksin. Bazen dilin kayacak, tıpkı Yakup peygamber.